Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza League of Legends'la beklenilen, uzun zamandır beklenilen kutu açılışıyla geldim. Gördüğünüz gibi kutularımız bayağı birikti arkadaşlar. Şu an canlı yayındayız. Twitch'te canlı yayındayız. Ve sizlere kutu açılış videosu yapacağım. Takipçilerimizin şansına teker teker kutu açılışları başlatacağım. İnşallah güzel şeyler çıkartırız. İki tane skin satın aldık biraz önce. Umarım minik şeytan Teemo'yu çıkartır mıyız arkadaşlar? Minik şeytanımızı. Minik şeytan Teemo. Bu arada hoş geldiniz chat. 10 kişi var burada. Buyursunlar efendim. Hi YouTube, hi YouTube. Buyursunlar. Çok heyecanlıyım şu an. Evet chat. Çıksın bir tane minik şeytan da güzel bir kutlama olsun. Güzel bir video gelsin. Bu ne? Malzemeler. Hashtag tamam. Şimdi önce neyle başlayalım? Bana çıkacak bak. Çıksın. Vallahi çıksın. Hadi hep beraber dua edelim. Çıkacak. Çıkacak. Abi şu 12 tane var. Onlarla başla. 12 tane başla. Tamam. Bunlarla mı? Şampiyon kapsülüyle başlıyoruz arkadaşlar. O zaman bu Shoreline'ımın şansına bir açalım. Tek tek açacağım bu arada. Kled çıktı. Moppa nerede? <laughs> Şampiyon kapsülüyle. Tamam, başladık arkadaşlar. Ganimetlere ekle. İkinciyi açıyorum. Kırmızıyı benim şansı aç. Kanka kırmızıyı, bu çok büyük bir şey. Bunu kimin şansı? Abi onu benim için açma. Skinleri benim için aç. Tamam, bu şampiyon kapsülü. Bunları hızlı hızlı geçiyorum o zaman. Ekko çıktı. Şimdi bunlar ne oluyor? Bende oluyor mu bunlar? Bu Ekko bende artık var mı mesela? Nasus geldi. Bunlar bende olacak mı? İkinciyi senin için. Tamam. Bu da Shoreline için. Bu Ivmek için. Abi satıp mavi sonra ne alırsan al. Ha. Tamam. Onları da bana bir öğretin şimdi. Üçüncüyü açıyorum. Poppy. Shen. 90 mavi öz. Hı. 90 mavi özmüş. Yon çıktı. Oradan daha ucuz açıyorum. He, tamam. Sonra 90 mavi öz. Geç. Tam geç. Bir tek o mu çıktı? Shaco. Huu. Mordekaiser. Hadi ama. Soraka. Gragas. 90 mavi öz. 5000'lik karakter 2000 işte o şey. Ha. Tamam. Ivern. Brute çıktı. Set.
Cho'Gath. Vay be. Aşe. 270 mavi öz. Ne oldu? Niye bu böyle 270 verdi? Hep 90 veriyordu. Zeri. Geç. Eni. Seraphine. 90 mavi öz. Teemo'nun T'sini görmedik. Gerçi Teemo olsa ne olacak? Son bir tane mi kaldı? Temel. Bunu da bir açayım hemen. 725. Bu ne? Bunu da açıyorum. Bu ikisini de açıyorum. Bunları bitirelim. Doktor Mundo. Katarina. Bir tane daha. Yumi. 90 mavi öz. Wukong. Evet. Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Abi küreleri yenge için aç, sandıkları bizim için. Bunları yenge için mi açayım? Yenge açalım yenge için. Yenge için bu değişik renkli bu ne mesela? Ben bunu yenge için açayım. Yengeniz için bunu açayım ben. Bu yumurta o seviyor böyle. Şeyde yumurtalar oluyor ya, çok seviyor öyle küçük şeyleri. Onu onun için açalım. Aynen aynen. Tamam. Shoreline seni bir aradan çıkaralım. Üstten üçüncü. Bu mu Shoreline? Üçüncü seviye takdir kapsülünü senin için mi açayım? Bunu çıkartalım aradan. Ben bunu açıyorum, çıksın gitsin. Ne çıkacak? Ne çıkıyor? Çok merak ettim. Gözcürün ruhu. Kalıcı olarak aç. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. İşte bilmek de istemiyorum. Evet. Şimdi ilk sıradan en sağ. İlk sıradan en sağ. Bunu mu istiyorsun Shoreline? Gölge dövmeli. Üçüncü seviye takdir küresi geliyor. Ne lan bu? İki var zaten bir sürü anahtar. Shoreline biraz şanssız çıktın kanka. Bir şey değil. Evet. Kırmızı olan gölge dövmeli. Kanka sen başka seç bence. Bak görkemli şampiyon kapsülü açayım bunu. Neyse yengeniz için daha sonra açarız ya. İvbek için buradan hemen geliyor. Kırmızı. Kanka bunu en son açayım. Bekle, hashtag açalım. Sucuklu pilav için bir hashtag sandığı. Ben açıyorum. Bir tane aç. Bu ne lan? Yılan kadın mı çıktı? Sevmedim. Emin ol Teemo gelecek. Kanka gelsin artık şu Teemo ya. Hem de minik şeytan gelsin. Veigar geldi. Hadi be, hadi be. Hadi bir çıksın bir tane güzel bir şeyler ya. Savaş Akademisi Jace.
Diğer hashtag sandığı. 4 tane sandığımız daha var. Minik şeytan bende var ama Omega Team'i en iyisi. Demin ruh çiçeği de çok güzel. Isot mail. Aynen kanka, ruh çiçeği de güzel ama ben Süper Timo'yu çok sevdim. Baş harfim yazıyor ya, T yazıyor mantarlarda. Çok hoşuma gitti o. Evet aç. Eksik parçacık mı var? Nasıl eksik parçacık kanka? İşte var burada anahtar. Tamam. İşleyeceğim dedi. İşliyorum. 8 tane. Ganimetleri ekledim. Evet. 8 tane hextech anahtar. Bir tane daha açıyorum. Sen ne çıktı? Ne için böyle çirkin çirkin şeyler çıkıyor? Bir tane kapsül, bir tane görkemli kapsül açayım araya. Araya bir tane sıkıştıralım. Alistar, Bel'Veth, Vayne. Bir tane efsane. Bu ne? Efsane bir. Bu ne? Güzel bir şey mi bu? Bilmiyorum. Herhalde güzeldir. Kalıcı olarak açtım. Hashtaglere devam ediyorum. Ne? İfadeler. Ha, ifadeymiş. Geç. Boş ver. Devam ediyoruz kaldığımız yerde. Hashtag sandığı. Amumu. Oo. Harita çevir. Bu ne? Amumu geldi. Bir tane daha açıyorum. Hadi be. Hadi bir güzel bir şey çıksın. Trundle ne ya? Saçma sapan şeyler. Bir tane daha açıyorum bu görkemli şampiyon kapsülünden. Raya. Ne biçim bir şeyde de eğer hoşuna gitmeyen bir kostüm olsa üçünü seçip dönüştür. Belki Teemo skin'e dönüşür. Şansına bağlı. Tamam, yapacağız kardeşim. Bestay. Hoş geldin, buyursunlar. Buyursunlar 224. takipçimiz. Kanka hadi be. Bu ne? Bunu da açıyorum ben. Yeni takipçimizin şansını açıyorum. 3. seviye takdir kapsülü. Abi Trundle istemiyorsan bana verebilirsin. Kanka nasıl veriliyor? Veririm. Ayıp ettin. 3 anahtar parçacığı çıktı. 300 mavi öz çıktı. Poro totemi. Aa, çok güzel abi. Bu güzel. Beğendim bunu. Abi şaka yapıyorum. Canını yerim senin. Evet, ne kaldı şimdi? Evet. Kimin şansına bir şeyler açayım? Bir tane hashtag sandığımız var. Kimin şansına açayım bunu? Kimin şansına gelsin bu? Ben suyumu içerken. Ben kendi şansıma niye hiçbir şey açmıyorum? Neyse, ben kendi şansımı birazdan kullanacağım.
Ah! Kız kardeşim gelmiş yayına. Turşu dede kız kardeşim. Kız kardeşimin şansına usta işi sandık açıyorum. Haydi, ne olacak şimdi? Açamıyorum. Kanka bunu açamayacağım. Neyse. Kardeşimin şansına hashtag. Mina Hanım da geldi. Buyursunlar efendim. O zaman Mina Hanım ve Turşu için hashtag sandığı açılıyor. Bakalım Timo gelirmiş. Bu ne lan? Ha, bir tane daha hashtag sandığı geldi. Riven geldi. Hashtag anahtarı geldi. Güzel şeyler geldi bence ha. Bir defa daha açıyorum sizin şansınıza. Abi kapsülü bismillah deyip aç. Açarım. Bir dakika. Mine Dede Korkut ve Turşu Dede için bir tane daha geldi. Lotus çiçeği karma. Eşti. Olmadı. Bismillah deyip açalım bunu. İsot mailimizin Riven kostümü bayağı değerli. Şaka yapıyorsunuz. Şaka yapıyorsunuz. Chat çıldırdı. Hani nerede kostüm? Benim niye kostümüm yok? Hani yok? Ha, bana gelmedi mi o? Orion kostümü kesin aç abi, hesabının değerleri daha kolay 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 çıkmıyor o. Turuncu özde alacağım. Tamam, bekleyin, açılışımızı bitirelim, onu unutturmayın bana. Çok güzel oldu ha. Böyle güzel şeyler olunca çok mutlu oldum. Ganimetlere geliyor abi. Ganimetler. Tamam, bitirelim önce burayı. Burayı bitirelim, unutturmayın bana. Daha MSI 2023 var. Bunları açalım. Gizemli hashtag ifadeleri. Bunları açalım, çıksınlar aradan. Küplere bindim. Benim her zaman olduğum hal küplere binmek. Tamam, açacağız. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Yok canım, daha neler. Kalıcı olarak açtım. Tamam. Bismillah deyip isot mail için açıyorum. Buyursunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bir git ya buradan. Rek'Sai. Gnar. 200 turuncu öz. Ve arkadaşlar büyük kırmızı şişko dünyayı açıyoruz. İvbek buyursunlar efendim. Neler olacak acaba? Açıyorum şu an. Açıyorum şu an. Açıyorum.
Bir bismillahınızı alırım. Bundan şimdi Teemo mu çıkacak? Ne çıkacak? Çok heyecanlıyım ha. Çok heyecanlandım ha. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Hadi gözlerimi kapadım. Siz chat'i okuyacağım. Basıp chat'i okuyacağım. Hiç bakmayacağım. Basıp direkt chat'i okuyorum ben. Bekle. Bastım. Ne çıktı? Ne çıktı? Kostüm mü çıktı? Bakıyorum. Çıktı, ne çıktı? Oha. İyi mi bu? Kraliyet muhafızı Fiora. Abi ekrana bakma. Baktım kanka, Fiora çıktı. Hiç mutlu değilim. Tamam. Bunu açamıyoruz dedik. Bu açılmıyor. Bu ne? Geç bunları. Bu ne? Bunu işleyeyim ben. Gerçi hiçbir şey yaramayacak çünkü. Tamam. Hoş geldin kardeşim bu arada. Nereden? Şimdi
Ben de ekran biraz geç geliyor. Kostümlere gir oradan.
kostümler. Girdim, kostümlerdeyim şu an.
Bir saniye, ben de ekran gelmedi.
Tamam. Riven buydu değil mi Riven?
Yayından bakıyorum.
Bir de bu Amumu çok değerli sanırım.
Riven hariç beğenmediklerini şey yap. Üzerine tıkla dönüştür de. Beğenmediklerinden birini üzerine tıkla dönüştür de.
Tamam. Şeker krizi zileni yollatıyorum gitsin.
Bunlardan 3 tane almamız gerekiyor ama.
Tamam, 1. Yeniden işle ve rastgele kostüm mü edin? Tamam.
Onun olayı o.
1, 2, 3. Hadi bakalım. Şimdi Teemo çıkma şansı var değil mi burada?
Evet, Teemo çıkabilir. Zor ama çıkabilir.
Kostümlere geleceksin. Bir alttaki. Abi öyle yapma. Bak şey yap. Bir dakika, bir dakika, şu an ne geliyor? Kanka ne yapayım? Burası değil mi?
Bu arada yayında 17 kişiyiz.
Oo! Rekor kırdık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Buradan açıyorum. Basıyorum bir defa. Hadi be. 17 kişinin şansına. Hadi be. Hadi be Teemo, Teemo, Teemo.
Geldi Teemo.
Bari bildiğim bir şey gelseydi. İkrak kim ya?
Hırkan.
Neyse.
Yengeyle oynarsın artık.
<laughs> Neyse bak. Bir 3 tane daha açıyorum. Bu
Şu Riven'ı dönüştürme de.
Fiora, bir de Lotus çiçeği Karma. Hadi bakalım. Sen Natur'un zira üçü de destansı olduğu için daha iyi bir şey çıkabilir. Aç abi. Hadi son bir tane.
Dere dur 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 dur.
Ne?
3 destansı açsana, tam 3 tane.
Riven var ama. Riven gidecek açarsam.
Onlardan biri Riven mı?
Biri Riven'dir.
Bak şey yeni bir tane Rakan çıktı. O değil, o değil. Rakan var.
Evet, Rakan var. Amumu var. Başka da destansı yok.
3 tane destansı var orada. Üçgen olanlar destansı.
Ha bu üçü mü destansı? Pardon pardon, özür dilerim.
Yani üçgen yapanlar, üçgen yapanlar. Üçgen var ya altlarında.
Tamam tamam. Tamam. 1, 2, 3.
Onları yaparsan çıkabilir.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Teemo. Kırmızı Teemo'nun hangi kostümü gelirse gelsin. Lotus çiçeğine bile razıyım.
Vızmo gelecek. Vızmo.
Açtım.
Ben görmüyorum da.
Söylemiyorum hiçbir şey.
<laughs> Eko geldi.
Ekko geldi. Allah kahretsin. Neyse bir defa daha açıyorum şimdi. O zaman bu Amumu değerli mi? Değerli değilse bunu da açayım.
Ya ama bunun ya 500'lük 500 RP değerli değil o kadar.
Ha tamam. O zaman Amumu bu ve Kraliyet Muhafızı Fiora'yı iyi mi yoksa atıyorum gitsin.
O kadar değil Fiora'nın o skin'i.
Bastım gidiyor. Hadi arkadaşlar.
500 RP o da.
Hadi arkadaşlar. Hadi be. Hadi be aslanım be. Bir tane Teemo, bir tane lan, bir tane.
Hadi
Abi bence Amu'yu basma.
Cadılar Meclisi Ayşe geldi.
eş oynarsın ya.
Eş oynanır aslında ha. Ben oynarım eş. Oynarım bu arada.
Güzel ve kolay çar.
Aynen. Cadılar Meclisi çantada kalıcı olarak eklendi. Teşekkürler. Şimdi bu Riven'le ne yapacağım ben? Böyle kal, bitti mi bu?
Şimdi Erwin'in üzerine tıkla.
Tıkladım. Ayrıştır ve öz edin.
Oradan onu tamamla diye bir şey olacak. Kalıcı içeriğe dönüştür. Geliştir ve kalıcı kostüm edin diyemiyorsun çünkü bu şampiyon sende yok.
O zaman ben bu şampiyonu satın mı almam lazım? Geliştir ve kalıcı kostüm edin.
Şampiyon
Tıkladım. Geliştir ve kalıcı kostüm edin. 675'e mi basayım?
evet geliştirecek.
Geliştir diyorum. Geliştirdim.
Evet. Aşağıda bir tane turuncu öz var, fark ettin mi?
Evet, 1150 şu an.
Onunla şey yapıyorsun. Ona göre geliştir.
Ha, yaptım zaten. İddialı aşaması yükseldi. Moda ikonu iddialı aşamasına ulaştı. Bronz.
O skin bayağı değerli diyebiliyorum.
Açmış. Şaka yapıyorsun ya. Kaç para bu skin arkadaşlar, bir bakabilir misiniz? Evet, bunlar mavi öz veriyor. Bunlara ihtiyaç yok. Bunlar ben hızlı hızlı. Neyse ben bunları daha sonra boş vaktimde yaparım. Bu ne? Ebediler. Bu ebediler ne oluyor kanka? Ne yapabiliriz bunları? Birinci sıra ebedi diyor. Birinci seri Canon, Rek'Sai.
Abi bu ebedi olan karakterlerde şey kasıyorsun, ustalık kasıyorsun. Mesela ne kadar baron kestiğini falan görüyorsun. Yani çok da işe gerek lazım bir şey değil.
Anladım.
Ama
Arkadaşlar <laughs> kutu açılış videomuz bu şekildeydi. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.